Evet, gençlerin de belirttiği gibi keşke dünyada şiddet hiç olmasa ama var. İşte onlardan biri de bir türlü gündemden düşmeyen kadına yönelik şiddet. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında bugün Eskişehir'de bir panel düzenlendi. Büyükşehir Belediyesi ve Eskişehir Barosu'nun ortaklaşa tertip ettiği bu panelde hem kadın cinayetleri masaya yatırıldı hem de yeni yeni karşılaştığımız bir kavram olan kadına yönelik dijital şiddet kavramı ele alındı. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile Eskişehir Barosu'nun birlikte düzenlediği Aile Yılı Gölgesinde Erkek Şiddeti, Dijital Şiddet Karşısında Haklarımız ve Medyanın Rolü konulu panel Haller Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Psikolog Derya Gezer'in moderatörlüğünü yaptığı panelde konuşan avukat Perihan Meşeli, gazeteci Evrim Kepenek ve Eskişehir Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Funda Güney Kökçınar, kadına yönelik şiddetin dijital mecralarda aldığı yeni biçimleri değerlendirerek şiddetle mücadele farkındalığının ve doğru dil kullanımının önemine dikkat çekti. Panelde konuşan Eskişehir Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Funda Güney Kökçınar, şiddetin olmadığı bir dünya için mücadele vermeye devam edeceklerini vurguladı.
Biliyoruz ki kadına yönelik şiddetle mücadele tek bir kurumun değil, topyekün bir toplumsal mutabakatın işidir. Bu nedenle bugün burada oluşan bu tabloyu çok önemsiyorum. Hukuki mücadelenin yürütücüsü Eskişehir Barosu, kadın belediyecilik anlayışıyla bu mücadeleye her daim omuz veren Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve akademik birikimiyle Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin yan yana gelmesi teorinin, pratiğin ve yerel gücün birleşmesi demektir. Bu kıymetli işbirliği şiddete karşı oluşturduğumuz dayanışma ağının ne kadar güçlü ve kararlı olduğunun en somut göstergesidir. Bu ortak iradeyi ortaya koyan değerli paydaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, panelimizin başlığı aslında içinde bulunduğumuz durumu çok net özetliyor. Aile yılı gölgesinde erkek şiddeti. Bildiğiniz gibi 2025 yılı devletin en üst makamlarınca Türkiye Aile Yılı ilan edildi ve bu aile yılı 10 yıl uzatıldı. Yıl boyunca okullardan kamu spotlarına, yasal düzenlemelerden sosyal politikalara kadar her alanda kutsal aile vurgusuna maruz kaldık. Ancak bizler bu kutsal örtünün altına süpürülenleri çok iyi biliyoruz. Aileyi güçlendiriyoruz denilerek kadınların nafaka hakkının tartışmaya açıldığına, mahremiyet denilerek ev içi şiddetin kapalı kapılar ardında bırakılmak istendiğine, Kadının adının silinip sadece eş veya anne olarak tanımlandığına şahitlik ediyoruz hep beraber.
Gazeteci Evrim Kepenek ise kadına yönelik şiddetle ilgili görmezden gelinen olayların yanı sıra özellikle kadınları suçlayan bir dille haberlerin yazıldığını ifade ederek kadına yönelik şiddetin artmasında medyanın rolüne de işaret etti.
Hani herkesin bir işte şiddet var, şiddeti biz çözeceğiz, şiddete sıfır, sıfır tolerans dediği bir noktadayız ama nedense çözülmüyor. Yani bu şiddet bu kadar yükselirken, konuşulurken, herkes çözülmesini isterken, en aza indirilmesini isterken siyasilerden, hani her türlü siyasetten bahsediyorum, iktidarın temsilcileri dahil olmak üzere bir türlü çözülmüyor. Bunun tabii ki siyasi ve yargı boyutu da var, bunu arkadaşlarımız değinecekler ama medya ayağında ne var? Yani medya şiddetin yeniden üretilmesinde nasıl bir rol üstleniyor? Ben biraz kısaca buna değinmek istiyorum çünkü aslında hepimizin çok konuştuğu, aşina olduğu şeyler, durumlar, belki birkaç detay paylaşabilirim sizinle bu konuda. Medya genelde tetikçi rolü üstleniyor diye bizim bir eleştirimiz var alternatif basın olarak. Peki bu tetikçi rolü nasıl üstleniyor? Çok içim acıyarak gerçekten o örneği vermek beni çok üzüyor ama ben en bariz örneği, en somut örneği medyanın yaptığı bütün yaygın hataların böyle tık tık anlatılabileceği örneği maalesef Münevver Karabulut cinayetinde gördüm ilk başta, ilk tanık oldum. Hatta benim habercilikle ilgili de, yani bu kadın haberleri konusunda da ilk uyanmama neden olan cinayet vakalarından biri oydu. Hatırlayanlarınız vardır ama hatırlamayanlar için Münevver Karabulut 17 yaşında bir lise öğrencisiydi. Fail onu 18 yaşın üzerine fail onu öldürdü ve bir sabah onu bavulun içinde buldular. Ve şöyle haber oldu günlerce. Önce çözülemedi. Kesik baş cinayeti diye haber oldu. Kesik baş cinayetinde birinci gün, ikinci gün diyor. Mesela bu bir hata. Yani her insan, her kadın biriciktir. Onu böyle sembolik hale getiremeyiz. Kesik baş cinayeti diye bu meseleyi, bu cinayeti bu kadar sıradan hale getiremeyiz.
Avukat Perihan Meşeli ise 2025 yılının aile yılı ilan edildiğini ancak şiddetin de ailenin içinde olduğunu ifade etti.
Daha önce ne deniyordu? Töre cinayeti, namus cinayeti. Ve aynen yani kadınların sadece kadın olmaktan ötürü öldürüldüğüne ilişkin bir işaretti bu kavram ve çok önemli bizim açımızdan. Benzer şekilde aslında şimdi bugün dijital şiddet konuşacağız ama bugün açılış konuşmasında da bahsedildi zaten. Tabii özel alan politik olduğuna dair biz feministler çok hani konuşuruz. Çok önemlidir feminist mücadele zaten özel alanın politik Hepimizin, yani benim kuşağım, anne babalarının kuşakları diyeyim, asla konuşulmazdı. Yani kesinlikle şiddet evin içinde kalırdı. Söylenmesi ayıp tırnak içerisinde bir şeydi. Bu artık günümüzde böyle değil. Çünkü feministler ve kadın mücadelesi bunu bu hale getirdi çok şükür.